Mıstık! Mıstık! Allah Allah! Ya ben çok emindim sesin buradan geldiğine ama yani niye böyle oldu ki? Bülbül'ün sesi miydi acaba? Ne haber Bülbül? <laughs> Ulan bayırdan beri mıstığın sesini duydum deyip duruyor. Aha duydum şuradan geldi, aha duydum buradan geldi. Oradan oraya sürükleyin bizi, ne yapıyorsun? Ya benim sabahtan beri girip çıkmadığım delik kalmadı. Şu gördüğüm muameleye bak yani. Sabahtan beri ben mıstığı arıyorum. Bana bak, sen beni mi oyalın yoksa? Ya ben seni niye oyalayayım? Saçma sapan şeyler söylüyorsun bana Zeliş. Allah Allah! Ya Mıstık, sen de neredesin? Yani ben seni duyamadım, sen beni duy kardeşim. Hadi çık. Ya Allah aşkına duy sesimi, çık ortaya ya. Oha! Aha. Ya Zeliş abla, var mı artık şu sarı sülmeli abiye ya? Al, buldu beni işte. Mutlu musun? Mıstık. Ulan Dilan'ın böyle jet hızıyla var ya kabul olacağını bilseydim. Ee başka ne dilerdin? C yine aynı şey dilerdim ne diyeceğim? <laughs> Mıstığım sen niye kaçtın Korktum, mu bir tanem ya? Ne yapıyorsun burada sen? Ha? Mıstık oğlum sen niye kaçıyorsun ya? Ha? Bak ben senin kirveyle herkes geliyor teker teker benden hesap soruyor. Ben kimse hiçbir şey söyleyemiyorum açıklayamıyorum. Ben kirve falan istemiyorum. Çok korkuyorum ben. <laughs> Mıstığım sen onun dediğine bakma hiç acımayacak korkma ama Zeriş abla. Bu doktor usturacak. Oh! Tamam, tamam, tamam <laughs> canım benim. Hiçbir şey yok. Korkulacak hiçbir şey yok. Geçti. Tamam mı? <laughs> Çocuğu bıraksana, boğulacak. Geçti oğlum, abartma. Büyütme böyle şeyleri, tamam mı? abla, doktoru beni kesecek. Kıtır kıtır kesecek. Konya gibi bak böyle dümdüz yapacak. sık saçmalama böyle Konya Ovası falan. Nereden çıkıyor oğlum bunlar? Ha, kim söylüyor sana bunları ya? Oğlum bütün erkekler sünnet oluyor. Öyle olsaydı hepimiz sıraya girer miydik sünnet olmak için? Öyle saçma sapan. Konuşursan çocuk böyle korkar işte. <laughs> saçma sapan. Ne konuştum? Bir şey demedim ki. Oğlum sen de niye beni o kadar ciddiye alıyorsun lan? Ha? Yani... ...insan kendi düğününden kaçar mı? Ne ayıp. E Konya Ovası diyor. Kim diyor? Sen. E dedi mi? Tamam senin coğrafyan kötüydü. Ben onu anlattım. Ben sana ben hem Konya Ovası'nı anlattım de. hem Mevlana'yı anlattım. Sen git o dümdüzlüğü al. Sus! Sus artık. Konuşma daha. Yardım da edilmiyor kimseye ya. Fıstığım korkma, hiçbir şey olmayacak. <laughs> gel gel, <Korkma>. tamam. <laughs> Aferin sana.